Klavyeden girilen 10 adet sayıdan 100'den büyük kaç adet sayı olduğunu ekranda gösteren program. Bu problemin çözümünü yapmak için döngü kullanmam gerektiğini görüyorum. Çünkü tekrar eden bir durum var. Kullanıcı klavyeden sayı girişi yapacak, sayı 100'den büyük mü değil mi karşılaştırma işlemi yapacak ve bu işlemin 10 defa tekrar etmesi gerekiyor. İlk önce başla komutumu alıyorum. Daha sonra döngü kullanacağım için döngünün kaç kez çalıştığı bilgisini tutacak olan bir değişkene ihtiyacım var. Değişken tanımlamak için işlem yani dikdörtgen bloğunu alıyorum. Atama sekmesinden değişken adına sayaç diyorum. Başlangıç değeri olarak da 0 veriyorum. Bir değişkene daha ihtiyacım var. Bu değişkenim de 100'den büyük kaç adet sayı olduğu bilgisini tutacak. Yine işlem bloğunu aldım. Atama bölümünden değişken adına büyük adet diyorum. Başlangıç değeri olarak da yine 0 veriyorum. Değişkenlerimi tanımladıktan sonra kullanıcının klavyeden sayı girişi yapmasını sağlıyorum. Giriş bloğunu aldım. Mesaj kısmına sayı giriniz diyorum. Girilen bu sayıyı tutacak değişkenim sayı isminde olsun. Kullanıcı bir tane sayı girişi yaptıktan sonra sayaç değişkenimin değerini bir arttırmam gerekiyor. Bunun için yine işlem bloğunu alıyorum. Atama aritmetik işlemler bölümüne geldim. İşlenen bir kısmına sayaç, aradaki işlem artı, işlenen 2, 1. Yani sayaç artı 1 eşittir sayaç. Sayacın mevcut olan değeri neyse onu 1 arttırırım. Bunu da ekledikten sonra şimdi karşılaştırma işlemimizi yapabiliriz. Operatörümü aldım. Karşılaştıracağım ifade sayı. Klavyeden girilen bu sayı 100'den büyük mü? Ona bakıyorum. Eğer bu koşuldan evet değeri dönüyorsa, yani sayı 100'den büyükse o zaman büyük adet değişkenimin değerini bir arttırmam gerekiyor. Aritmetik işlemler bölümünden büyük adet artı 1 eşittir büyük adet diyorum. Mevcut olan değerini 1 arttırır ama bunun arttırma işlemi bir koşula bağlı. Eğer sayı 100'den büyükse, koşuldan evet değeri dönüyorsa bu işlem gerçekleşir. Ama sayı 100'den büyük değilse yapılacak olan herhangi bir işlem yok. Döngü çalışmaya devam edecek. Döngünün çalışması için de, yani döngü nereye kadar çalışacak? Onun da bir kontrolü olması gerekiyor. Sayaç küçüktür 10 ise bu döngü çalışmaya devam edebilir. Başlangıç değeri olarak 0 vermiştik. Sayaç 10'dan küçük olduğu müddetçe döngü çalışmaya devam etsin. Evet yolunu sayı giriniz adımına bağlıyorum. Bu koşuldan evet değeri döndüğü müddetçe döngü çalışmaya devam eder. Ama sayaç 10'dan küçük değilse, yani program toplamda 10 kere çalıştı, artık sonlanması gerekiyorsa out bloğunu alıyorum. Ekrana bir mesaj yazdıracağım. Mesajıma 100'den büyük sayı adedi diyorum. Değişken olarak da büyük adet değişkeninin değerini yazdırıyorum. Koşulumun hayır yolunu buraya bağlıyorum. Döngü tamamlandığında bu mesajı versin ve programı sonlandırsın. Mesajdan sonra da dur komutuna geliyor. Şimdi açıkta kalan bir işlemim var. Ona bakıyorum. Sayı 100'den büyükse büyük adet değişkeninin değerini 1 arttırdıktan sonra herhangi bir yoldan devam edemiyor. Bu nereden devam edecek ona bakalım. Kullanıcı bir sayı girdi. 100'den büyükse değerini arttır. Ama kullanıcının yeni sayılar girmesinin devam etmesi gerekiyor. Eğer bunu gelip yukarıdaki sayı giriniz adımına bağlarsam sonsuz döngüye girmiş olur. Yani 100'den büyük sayılar girdiği müddetçe sonsuz döngü olarak program çalışır. Bu işlemin de sayaç küçük mü 10'dan karşılaştırma bloğuna bağlanması gerekiyor. Yeni sayı girmesi için önce bir baksın döngü tamamlandı mı, tamamlanmadı. Eğer döngü tamamlandıysa mesajı verip işlemi sonlandırsın ama döngü tamamlanmadıysa sayı girmeye devam etsin. Diğer işlemleri de birbirine bağlayalım ve programı çalıştırıp bir test edelim. Değişkenler tablosunu açıyorum. Programı çalıştırdım. 100'den küçük bir değer giriyorum ilk önce. Sayacın değeri 1 arttı ama sayı 100'den küçük olduğu için hayır yolundan devam etti. Büyük adet değişkeninin değerini arttırmadan döngü devam ediyor. Yeni bir değer giriyorum. Bu sefer 100'den büyük olsun. Büyük adet değişkenin değeri 1 arttı. Sayılar girmeye devam ediyorum. 100'den büyük girdiğim zaman büyük adet değişkenin değeri 1 artıyor ama küçük girdiğim zaman herhangi bir değişiklik olmuyor orada. Sayacımız şu an 8 oldu, 9 oldu ve son sayımı giriyorum.
Sayaç 10 olduğunda 100'den büyük sayı adedini ekrana yazdırıp programı sonlandırdı. Toplamda 4 tane 100'den büyük sayı girdik ve bu döngü toplamda 10 kez çalıştıktan sonra programı sonlandırdı.